Alkol güzel bir şey değildir. 2 haftada bir, ayda bir. Yani insanın bünyesine göre arkadaş çevresinde bir sosyal içici olabilir.
Enes abim be, seni çok seviyorum abi. Ah bu ne? Takipçilerin abone olursa yukarıdan süt yağacak mı? Ne alaka be, ne diyorsun sen? Kim koydu bunu buraya ya? Allah Allah. Sandık mı? Garip iksir mi? Neler oluyor bu oyunda ya? Bunların ne işi var burada? İçeyim bakayım nasıl olacak ya? Bana bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kafa güzel oldu. Ölüyorum. Yardım edin. Arkadaşlar 2,5 saniyemiz var. İksiri içtikten sonra kafam 1 milyon oldu ve canım hızla azalmaya başladı. Ölmek istemiyorum ve yardımınıza ihtiyacım var. Tabelayı hatırlayın. Eğer abone olursanız yukarıdan süt yağacak. Süt içersem zehirden kurtulabilirim. Abone olanların yeni bilgisayarı olsun, amin. Enes abim be, seni çok seviyorum abim. Oley. <laughs> Acaba içince ne olacak? Arkadaşlar ne oldu? Zehirleniyorum galiba. Hayır, ölmek istemiyorum. Ne yapacağım ya? Aa, süt. Abone olup like attığınız için teşekkürler arkadaşlar. Kurtuldum.